Yıl 1453. Genç bir padişah, tarihin eşiğinde duruyor. Bakışları, efsanevi Konstantinopolis surlarına, birçokları tarafından arzulanan, hiç kimse tarafından fethedilemeyen bir ödüle sabitlenmiş. O, 2. Mehmet, sonradan Fatih Sultan Mehmet olarak bilinecek olan Fatih. Küçük yaşlardan itibaren liderlik için yetiştirildi. Eğitimi bilimsel uğraşlar ve askeri eğitimin bir karışımıydı. İşgal edilemez surları ve stratejik konumu ile Bizans başkenti, hem bir meydan okuma hem de bir fırsatı temsil ediyordu. Mehmet, atalarının ateşi kalbinde yanarak bu ödülü almaya kararlıydı. İkinci Mehmet'in Fatih olma yolculuğu, gücün beşiğinde başladı. Genç yaşta geleceğin büyük hükümdarı olacağına dair işaretler gösteriyordu. 1432'de doğdu. Sultan II. Murad'ın oğluydu. Doğduğu andan itibaren büyük bir sorumluluğun omuzlarında olduğunu biliyordu. Henüz 12 yaşında Mehmet ilk kez hükümdarlığı tattı. Bu yaşta tahta çıkmak onun için büyük bir sınavdı. Babası tahttan bıkmış, onun lehine tahttan çekildi. Mehmet genç yaşına rağmen bu büyük sorumluluğu üstlenmek zorunda kaldı. Bu genç hükümdarlık kısa sürdü. Çünkü siyasi kargaşa ve dış tehditler 2. Murad'ı tekrar iktidara zorladı. Mehmet bu süreçte büyük zorluklarla karşılaştı. Bu erken deneyimler genç prens üzerinde silinmez bir iz bıraktı. Her zorluk onu daha da güçlendirdi ve olgunlaştırdı. Diplomasinin inceliklerini, askeri stratejinin önemini ve liderliğin yükünü öğrendi. Her ders onu geleceğin büyük bir lideri olmaya hazırladı. En önemlisi, tahta layık olduğunu kanıtlamak ve seleflerinin başarılarını aşmak için yanan bir hırs geliştirdi. Bu hırs, onu tarihin en büyük hükümdarlarından biri yapacaktı. Yüzyıllar boyunca Konstantinopolis'in müthiş surları, Bizans askeri dehasının bir kanıtı olarak duruyordu. Bu surlar sadece fiziksel bir engel değil, aynı zamanda Bizans İmparatorluğu'nun gücünün ve mühendislik bilgisinin bir sembolüydü. Bunlar sadece sıradan duvarlar değildi. Her istilacıyı püskürtmek için titizlikle tasarlanmış karmaşık savunma katmanlarıydı. Her bir taş, her bir kule, savunmanın bir parçası olarak dikkatle yerleştirilmişti. İkinci Mehmet için bir engel değil, üstesinden gelinmesi gereken bir meydan okumayı temsil ediyorlardı. Genç sultan, bu surları aşmanın yollarını ararken tarihe geçecek bir plan yapıyordu. Mehmet'in Konstantinopolis'i fethi, titiz planlama ve stratejik dehanın doruk noktasıydı. Her adım, her hamle büyük bir dikkatle hesaplanmıştı. Topçuluğa büyük yatırım yaptı. Dünyanın o güne kadar gördüğü en büyük topları sipariş etti.
Bu toplar, Bizans surlarını yıkmak için özel olarak tasarlanmıştı. Devasa taş gülleleri uzak mesafelere fırlatabilen bu devler, Bizans savunmasını kırmada etkili olacaktı. Her bir top atışı, surlarda büyük gedikler açıyordu. Ayrıca, şehrin etrafındaki suları kontrol etmek için güçlü bir donanma kurarak deniz varlığının önemini de fark etti. Bu donanma, kuşatmanın denizden de desteklenmesini sağladı. Konstantinopolis'in kuzey kanadını koruyan doğal bir liman olan Haliç, önemli bir zorluk teşkil ediyordu. Bizanslılar, bir saldırı bekleyerek girişi devasa bir zincirle kapatmışlardı. Mehmet, gemileri Haliç'e sudan giremezse farklı bir yol izlemeye karar verdi. Gecenin karanlığında mühendisleri imkansız görünen bir göreve başladılar. Gemileri karadan çekmek. Yağlanmış kütükler ve insan gücü kullanarak Osmanlı donanmasının bir kısmını Galata tepelerinden sürüklediler, zinciri atlatarak Bizanslıları tamamen gafil avladılar. Osmanlı savaş gemilerinin Haliç'te yelken açması, Bizans savunucuları arasında şok dalgaları yarattı. 1453'te Konstantinopolis'in düşüşü, sadece bir şehrin değil, bir çağın da sonunu getirdi. Bu olay, Bizans İmparatorluğu'nun sonunu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun büyük bir güç olarak yükselişini işaret ediyordu. Osmanlılar, bu zaferle birlikte dünya sahnesinde önemli bir oyuncu haline geldiler. Ancak 2. Mehmet'in fetihleri orada bitmedi. Genç sultan, fetih hırsıyla doluydu ve gözünü daha da büyük hedeflere dikmişti. Hırsının peşinden giderek seferlerine devam etti ve Osmanlı topraklarını Konstantinopolis surlarının çok ötesine genişletti. Onun liderliğinde Osmanlı orduları durdurulamaz bir güç haline geldi. Mehmet'in hükümdarlığı, Balkanlar, Anadolu ve Kırım'da geniş toprakların fethine tanık oldu. Bu bölgelerdeki fetihler, Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletti ve onun gücünü pekiştirdi. Bizans İmparatorluğu'nun kalıntılarını bastırdı, direnişlerinin son kalelerini ele geçirdi. Bu zaferler, Osmanlı'nın askeri üstünlüğünü ve stratejik dehasını gösteriyordu. Her zafer, 2. Mehmet'in tacına yeni bir mücevher ekledi ve onun askeri bir dahi ve zamanının en güçlü hükümdarlarından biri olarak mirasını pekiştirdi. Onun liderliği, Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağını başlattı. 2. Mehmet'in Konstantinopolis'i fethi, şehrin kendisine duyduğu derin bir hayranlıkla yönlendirildi. Stratejik önemini, kültürel zenginliğini ve sembolik gücünü fark etti. Fethinden sonra, onu sadece kendisininmiş gibi sahiplenmedi, onu canlandırmaya çalıştı. Konstantinopolis'i Osmanlı İmparatorluğu'nun yeni başkenti ilan etti. Şehrin altyapısına yatırım yaptı, camiler, okullar, hastaneler ve büyük bir saray kompleksi inşa ettirdi. Osmanlılar döneminde İstanbul olarak yeniden adlandırılan Konstantinopolis, ticaret, öğrenme ve kültür merkezi olarak gelişti.
Şehre olan sevgisi, yaptırdığı sayısız mimari mücevherde açıkça görülüyor. Fatih Sultan Mehmet, tarihte silinmez bir iz bıraktı. 1453'te Konstantinopolis'i fethi, dünya tarihinde bir dönüm noktası oldu. Bizans İmparatorluğu'nun sonunu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun büyük bir güç olarak ortaya çıkışını işaret ediyordu. Ancak Mehmet'in mirası, askeri başarılarının ötesine uzanıyor. Sanat ve bilimlerin hamisi, yetenekli bir yönetici ve vizyoner bir liderdi. Hükümdarlığından yüzyıllar sonra, Fatih'in mirası, insan hırsının kalıcı gücünün bir hatırlatıcısı olarak hayranlık ve merak uyandırmaya devam ediyor.